Evet kardeşim, yeni motosikletin hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Tracer yedi yüz aldın.
Evet, geçmiş olduk.
Ne?
Biliyorsun dokuz vardı. Birlikte çok gazladık.
Sen bir garip bir işler yaptın. M T dokuz aldın, dokuzu sattın, C R F aldın, C R F'yi sattın, Forza aldın, Forza'yı sattın, Tracer aldın.
Biraz evet, inişli çıkışlı. Ya ben hayatı böyle tek düze yaşamayı seven bir insan değilim. Böyle bir inişli çıkışlı olacak ki tadı olsun.
Sen bu süreçte bunları yaparken ben sadece M T ona bindim.
<laughs> Evet.
Başka hiçbir şey yapmadım.
Ya biraz da talihsizlik oldu diyelim ama bence güzel oldu yani. <laughs> Verimli bir süreç oldu benim adıma.
Şey sana bu arada ben videoyu açmadan önce Mertcan'a sordum. Neden dedim Tracer yedi yüz aldın dedim. Kanka diyor param buna yetti dedi bana.
<laughs> Sattığım dokuzu geri alamadım arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani.
Ama öyle sen sattığın zamanlar çok ucuza, elli bin liraya mı altmış bin liraya mı ne satmış?
<laughs> kırk üç, kırk üçe vermiştim.
kırk üç o kadar bile değilmiş baksana yani.
Ama iki bin yirmi yani, evet. iki bin yirmi başı.
Şu an onu bile alamadın. Gittin Tracer yedi yüz aldın. Peki bu süreçte neyini beğendin, neyini beğenmedin?
Mecbur yani, yapacak bir şey yok. Oturuş pozisyonu abi. Oturuş pozisyonu mükemmel. Az çok işte boy da var biraz, görüyorsun. Şey, e, otururken zorlanmıyorum. Bel ağrısı çekmiyorum. Popo ağrısı çekmiyorum. Gayet güzel oluyor benim adıma.
M T dokuzdan sonra mı? Neyle kıyaslıyorsun bunu?
dokuz, valla yediye göre kıyasladım aslında.
Hmm.
Hani yedi binmem diyordum. Binmem yani, hala binmem ama işte Tracer olunca işler değişiyor.
Biraz daha dik oturuş pozisyonu.
Evet, daha dik. Tabii yani çok daha rahat.
Koltuk daha rahat. Orijinal koltuğun peki bu üstündeki?
Evet evet, orijinal koltuğu e, iki bin on yedi on dokuz çıkışlıymış.
Anladım. Kaç modeldi bu? iki bin on yedi on dokuz çıkışlı Tracer yedi yüzümle mutluyum diyorsun.
Mutluyum ya, evet, yakıt konusunda da üzmüyor.
Peki en beğenmediğin böyle bir özelliği var mı?
Yani yüksek hızlarda titreşimini beğenmedim.
Çift silindir normal.
Olabilir. Ee, onun dışında bence gayet yeterli bir makine ya.
Rüzgarı nasıl? Nereden de patlıyor?
Ha yani cam falan kullanıyor.
Camı kullanışlı mı?
Millet çanta manta takıyor ama ben uzun yola çıksam da takmayacağım onları. Biraz şey dönüyor çünkü hani böyle kurye.
Sen diyor sırt, sırtıma çantamı takıp devam edeceğim diyorsun yani.
<laughs> Artçım yok hocam, o yüzden böyle <laughs> tek başıma geziyorum.
Yani buradan şey, e, güzel kızlar eklesin.
<laughs> Olabilir.
Alta Mertcan'ın Instagram adresi.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. O zaman kardeşim güzel günlerde kullan. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Kazasız belasız kullan.
Birlikte sürelim.